Hiçbir aloe vera veya paşa kılıcı bitkisini bir sürü bitkiye nasıl dönüştüreceğini merak ettin mi? Ayrılma. Bu düşündüğünden daha kolay. Aloe vera ile başlayalım. Ana bitkinin dibinde küçük sürgünler veya yavrular büyüdüğünü gördüğünde bu doğanın beni paylaş deme şeklidir. Bitkiyi saksısından nazikçe çıkar. Toprağı fırçala ve köklere bağlı o yavru bitkileri ara. Temiz ellerinle veya bir bıçakla kendi kök kökleri olduğundan emin olarak bir yavruyu ayır. Bir gün kurumaya bırak, bu çürümeyi önlemeye yardımcı olur. Sonra küçük bir saksıya kaktüs toprağı koy, biraz sula ve parlak ama doğrudan güneş almayan bir yere koy. İşte bu kadar. Birkaç hafta içinde yeni aloe vera'nın güçlü bir şekilde büyüdüğünü göreceksin. Tamam, şimdi paşa kılıcı aynı zamanda kaynana dili de deniyor. Bunu yaprak kesimlerinden veya kök topunu bölerek çoğaltabilirsin. Kesimler için sağlıklı bir yaprağı kes, kesilen ucun birkaç gün kurumasını bekle, sonra nemli toprağa dik. Toprağı sadece biraz nemli tut, çok fazla su sorun demektir. Ya da bitkin büyüdüyse nazikçe çıkar ve kök topunu daha küçük kümelere ayır. Her bölüm kendi saksısına konur ve işin biter. İşte sırrı, her iki bitki de basit şeyleri sever. Aşırı sulama yapma. Onlara ışık, biraz sevgi ve biraz sabır ver. Denemeye hazır mısın? Sorularını aşağıya bırak ve ilk hangi bitkiyi çoğaltacağını bana söyle. Bunu faydalı bulduysan beğen butonuna bas ve daha fazla bitki ipucu için takip et. Mutlu büyümeler.